Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yanımda İzzet Emmi'nin oğlu Özcan var.
Merhabalar arkadaşlar.
Özcan normalde TikTokçu arkadaşlar ama bıraktı sayfasını da inşallah yeniden giriş yapacak.
Evet. Duman gözüküyor mu?
O ne? Bir şey olmaz.
Evet.
İzzet Emmim'le şimdi İzzet Emmi sayfasına içerikler üretiyorlar TikTok'ta. İnşallah Facebook sayfasına falan da atıyorlar. Bir şekilde ilerleyecekler. Şu anda bir anda zaten İzzet Emmi 50 bini devirdi değil mi? Yani 7 bindi, 7 bindi 50 bini devirdi.
TikTok'ta 50 bini devirdi. Facebook'ta da 2000.
Facebook'ta da 2000 civarı bir abonesi var arkadaşlar.
Linkini koyacağız mı?
Koyarak niye koymuyor?
Aşağıda linki. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar Özcan normalde kısa Vine'lar, skeçler çekiyor arkadaşlar. Kendi kanalında Özcan Başoğul kanalında ve İzzet Emmi kanalında içerikleri var arkadaşlar.
Evet.
Özcan'ı da aldık. Daha önce birkaç videomuzda da oynadı. Özcan'a da şimdi enlerini soracağız arkadaşlar. İzzet Emmi'nin ardından büyük ihtimalle bu videoda yayınlanacak kanalda. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Önce kendini tanıt. <laughs>
Evet arkadaşlar. Ben Özcan Başoğul, sosyal medya içerik üreticisiyim. Babamın videolarının arka kurgu kısmını yapıyorum.
Bu arada İzzet Emmi'yi keşfetmemize neden olan arkadaş. İzzet Emmi'nin ilk başta videolar çeken İzzet Emmi ile beraber.
Evet. Birlikte videolar çekiyoruz, içerik üretiyoruz.
Aile videoları çekiyorlar arkadaşlar.
Aile videoları.
Abi en sevdiğin skeç Rıdvan Kevrek kanalındaki.
Biraz uğraştırmasından dolayı Galatasaray Soyunma Odası 2.
He, ben de vardım orada galiba.
Stadyum,
Yok, ben yoktum.
stadyum falan ayarlamak bayağı.
He. En sevdiğin oyuncu abi genel olarak.
Genel olarak en sevdiğim oyuncu Cem Gelinoğlu.
En sevdiğin dizi.
Bu Murat Cemcirgil'in kardeş payı yani.
Kardeş Payı. En sevdiğin film.
En sevdiğim film Sağ Salim.
En sevdiğin yönetmen. Yazar yönetmen fark etmiyor, ikisini de söyleyebilirsin.
Yönetmenlerden şey var. Peter Jackson.
<laughs> En sevdiğin yabancı lig takımı.
Peter Jackson. En sevdiğim Hull City bu aralar.
Acun'dan dolayı mı?
Acun'dan dolayı. Takip ediyorum ama.
En sevdiğin Türk takımı.
En sevdiğim Türk takımı Ümraniyespor.
Niye?
Yeni çıktı ya, o yaptıkları videolar komik.
He. He, TikTok'ta çok iyi.
TikTok'ta iyiler.
En sevdiğin yabancı futbolcu.
En sevdiğim yabancı futbolcu Alex.
En sevdiğin yerli futbolcu.
En sevdiğim yerli Arda şu aralar.
Arda Güler mi?
Arda Güler.
En sevdiğin yemek abi.
En sevdiğim yemek tavuk.
En sevdiğin renk abi.
En sevdiğim renk siyah.
En sevdiğin şehir.
Antalya.
En sevdiğin YouTube fenomeni.
Röportaj adam.
En sevdiğin TikTokçu.
En sevdiğim TikTokçu İzzet Emmi. <laughs>
En sevdiğin şarkıcı abi. Şarkı. En sevdiğin şarkı.
Yerli yabancı.
Fark etmiyor.
Yerlilerden yeni çıkanlar dinliyorum, TikTokçuların çıkardığı şarkıları.
En sevdiğin sanatçı.
En sevdiğim sanatçı Arif Sağ.
En sevdiğin hayvan abi.
Kedi.
Son olarak en sevdiğin telefon uygulaması.
İnstagram.
Teşekkür ediyoruz Özcan'cığım, kanalımıza konuk olduğunuz için.
<laughs> Vallahi.
Arkadaşlar Özcan'ın YouTube, Facebook ne bulduysak linkleri aşağı koyacağız. Oradan takip edersiniz.
İzzet Emmi'ninkini yapıştır.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
<laughs>
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.